Deprem vizesi birçok insanın hayatını kurtardı ama birçok insan için de biraz zulüm oldu. Çünkü
Bunu da aklınızın bir köşesinde, en önemli köşesinde bulundurmanız gerekiyor.
iki kişinin bu şekilde hayat mücadelesinde sağ çıkması, <laughs> psikolojisi normal çıkması imkansız.
Buraya gelirken de çünkü para harcıyorsunuz. Elinizde olanı da tüketip geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. Bunu yaşamamak adına
Ve arkadaşlar gerçekten bu psikolojik bir savaş. Yani her şeye geçtim, gerçekten psikolojik bir savaş. Çünkü
bu videoda buraya gelmeyi planlayan arkadaşları bir kez daha düşündürmek istedik aslında. Merhaba arkadaşlar.
merhabalar.
Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu haftaki videomuzun konusu Kanada'ya kimler gelmemeli olacak. Özellikle son zamanlarda e, Türkiye'den Kanada'ya çok fazla insanın gelmesiyle birlikte e, çok fazla geri dönüşler de yaşanmaya başladı. Burada tabii ki T S iki bin yirmi üç diye sunulan bir vizenin de katkısı var ama aynı şekilde farklı yollarla Türkiye'den buraya gelip umduklarını bulamayıp geri dönen insanların sayısı da çok fazla artmaya başladı. Bunu birçok platformda da görüyoruz. Gerek Instagram olsun, gerek YouTube'da videolarımızın yorumlarının altında olsun. İnsanlar belirtiyorlar döndüklerini. Neden dönüyorlar? Kimler Kanada'ya gelmemeli? Biz de bu konuyu yorumlamaya karar verdik bu hafta. Bu konunun üzerinde birazcık konuşalım istiyorum.
Tabii arkadaşlar bizim şansımız şu anki, bence Türklerin şansı deprem vizesi. Çünkü deprem vizesiyle insanların birçoğu okullarını bırakıp o yoldan kurtulmuş oldu. Çünkü okullar burada çok pahalı. Ya elli bin dolar, altmış bin dolar okula para veriliyor. altmış bin doları da burada biriktirip o parayı vermek imkansız. Deprem vizesi birçok insanın hayatını kurtardı ama birçok insan için de biraz zulüm oldu. Çünkü plansız gelişler çok fazla oldu ve bu plansız gelişlerden dolayı mutsuz olup dönmek isteyen çok oldu. Bu videoda bu konulardan bahsedeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve size zahmet olmazsa abone olursanız çok seviniriz.
Plansız deyince şey aklıma geldi. Senin iki yıl boyunca bütün böyle harcamalarımızı kalem kalem yazdığın, tuttuğun Excel aklıma geldi.
Tabii ben buraya gelmek için bir sene boyunca onu planlamasını yaptım.
Duygulandım.
Bütçe planlaması yaptım. Bir Excel tuttum. İlk altı ay dedim aç kalmayız. <laughs> Ama bizim altıncı ayımız bitti. <laughs> Artık aç kalmayız evresini geçtik. <laughs> Bundan sonrası hayat bakalım nasıl olacak hep beraber göreceğiz.
İlk konumuz şey olsun bence. Öğrencilik yoluyla buraya gelen insanlar ne yapmalı?
Tabii bu bizim yolumuzdu arkadaşlar. Biz öğrenci yoluyla geldik. Bu yüzden buradaki en büyük zorluğu iyi biliyoruz. Öğrenci yolu gelip de ne zorluklar çekebileceğimizi iyi biliyoruz. Konunun başında söylediğim gibi bizim şansımız deprem vizesiydi. Deprem vizesi alınca başka bir yollara sapabildik. Ama mesela buraya bundan sonra gelecek arkadaşların büyük ihtimal öyle bir hakkı olmayacak. Ya burada önemli olan bence arkadaşlar, eğer buraya eğitim yolunda gelecekseniz en önemlisi okul parası ve bu okul parasını kesinlikle buraya cebinizde gelin. Ayrıca yaşam masrafları. Çünkü buraya geldiğinizde eşlerden bir tanesi çalışacak, bir tanesi okuyacak. Yani bu ne demek oluyor? Bir kişiyle hayatı geçirmeye çalışacaksınız.
Ve bence yani Vancouver, Kanada çok ucuz bir ülke değil. Geçim sıkıntısı olan bir ülke. Çünkü kiralar çok pahalı olmaya başladı. iki bin beş yüz dolar, üç bin dolar, üç bin beş yüz dolar.
Sadece bir kişinin çalıştığı aile için evet yaşam masrafları yüksek oluyor. Aynı zamanda belki geçinebilirsiniz tek kişi çalışarak, kiranızı biraz daha makul tutarak ama ekstra olarak okul parasını biriktirmek çok çok zorlayıcı. Böyle insanlar tanıdıklarımız da, arkadaşlarımız da var çevremizde. Okul parasını biriktirmekte zorlanıp psikolojik olarak da çok yıpranan, çöken kişiler tanıdık, biliyoruz. O yüzden paranızı, okul paranızı burada kazanacaksınız diye değil de cebinizde bulundurun. Burada sadece kendi yaşam masraflarınızı tek kişi çalışarak giderebiliyorsunuz. Bunu da aklınızın bir köşesinde, en önemli köşesinde bulundurmanız gerekiyor. Biz bu süreci nasıl yürüttük? Başlangıçta bir iki dönem verebilecek kadar paramızı okul için ayırdık. Ama sonrasında nasıl bir yol izledik söylemek ister misin?
Ya tabii biz mesela burada isterdik hem para biriktirip hem okul parasını verip hem geçinebilmek. Ama yani sadece benim çalışmamla burada o işi yapmamız imkansız. Çünkü aylık masraflar altı bin yedi bin dolarlara çıkabiliyor. Ya okulun parası üç ayda bir yedi bin dolar. Yani yedi bin dolar üçe bölersen iki bin dolar desen, yani ayda sekiz bin dolar kazanmak gerekiyor tek bir kişinin çalışmasıyla. Çünkü okuyan insan, yani diyorlar ya mesela hep hayal ediyoruz. Oku hem okurum hem çalışırım. Yani eğer burada M B A tarzı bir şey yapacaksanız okullar çok zor. Ödevler çok fazla. Eşlerden hangisi okuyorsa onun çalışması gerçekten çok zor. Part time bir işe girse alacağı para bin beş yüz dolar civarı olacak. Yani bin beş yüz dolarla da iki kişinin bu şekilde hayat mücadelesinde sağ çıkması, <laughs> psikolojisi normal çıkması imkansız. Eğer öğrenci yoluyla geleceksiniz, yani cebinizde bir böyle yüz bin dolar civarında bir para olması gerekiyor ki burada kafanız rahat, mutlu olarak yaşayabilirsiniz.
Evet, biri işine odaklanabilsin, biri okuluna odaklanabilsin, gül gibi geçinebilsin, okul derdiniz olmasın. Bu bence en önemli konulardan bir tanesi.
İkinci olarak arkadaşlar, insanlar turist vizesiyle buraya gelip daha sonra burada bir türlü çalışma izni almaya çalışıyor.
İngilizceye mi bağlayacaksın bu konuyu?
İngilizce de önemli tabii. Burada mesela gelen arkadaşlarımızın altyapısı çok sağlam olmuyor. Eğer buraya turist vizesiyle bile gelecek olsanız, eğer çalışma izni alıp direkt çalışmak istiyorsanız kesinlikle İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Yani şimdi öğrenci yoluyla gelince İngilizce çok gerek yok çünkü eşlerden birisi üniversite okuduğu için orada İngilizce bir türlü öğreniyor. Ama turist vizesiyle gelenin öyle bir derdi olmadığı için buraya İngilizce bilmeden geliyorlar.
Özellikle iki eşin de İngilizce bilmeden buraya geliyor olması hayatı biraz zorlaştırabilir.
Tabii arkadaşlar mesela YouTube'da gördüğünüz gibi burada devlet hiçbir türlü yardımda bulunmuyor. Yani ben buraya gelirim, devlet bana bakar mantığı kesinlikle yok. Yani bir türlü çalışmanız gerekiyor. Ve şunu hayal edin, gerçekten çalışmaktan öte para kazanmak önemli. Ya aylık masraflarınız gerçekten sekiz bin dolarları yedi bin dolarları bulacaktır burada bir türlü. Sizin yedi bin dolar kazanmanız gerekiyor ki asgari ücret şu an saatlik kaç para?
Yani bilmiyorum da on yedi civarında falan herhalde.
Buraya yazarım. Saatlik on yedi diye biliyoruz. Yani kırk saat çalıştığınızı düşünün. Full time çalışırken iki bin dolar civarı para ediyor. Yine buraya doğrusunu yazarım. O paraya iki kişi kadar çalışsa dört bin dolar. Ya ev kiraları iki bin beş yüz üç bin dolar. E burada yemek yiyeceksiniz. E burada sizin sigortalarınız olacak. Faturalarınız olacak. Yaşamaya çalışacaksınız. Çalışmak gerekiyor burada. Çalışmak için de dil kesinlikle gerekiyor. Çünkü hani hep diyoruz ya dil lazım değil çalıştığımız işlerde ama her işte gerçekten az buçuk da olsa bir B bir İngilizcesi şart. Zaten bir herhangi bir normal bir işe girecekseniz mülakatlar oluyor ve mülakatlar İngilizce. O mülakatta İngilizceden kalacağınız için hatta orayı hiç saymıyorum. Ama mesela benim gibi DoorDash yapacaksınız, Uber yapacaksınız. E bunun, bunun için bile gittiğiniz zaman bir müşteri aramak gerekiyor telefonla. Hani neredesin, seni bulamıyorum tarzı. Ya bunları konuşmak gerekiyor. O yüzden ya birinci öncelik İngilizce biliyor olmanız gerekiyor. Gelmeden önce en kötü bir sene bir kursa gitmeniz gerekiyor. Buraya İngilizce, yani buranın dilini bilerek gelmeniz gerekiyor.
Yani iki kişinin de iş bulup belli bir hayat standartını oturtana kadar e, belli bir miktar paraya ihtiyacı olacaktır. Pat diye iş bulunmuyor. Belli bir süre geçmesi gerekiyor bunun için.
Ve arkadaşlar gerçekten bu psikolojik bir savaş. Yani her şeye geçtim, gerçekten psikolojik bir savaş. Çünkü elin memleketindeyiz. Hiç kültürüne tamamen yabancıyız. Ortamına tamamen yabancıyız. Ve bunun için eğer para mevzusu girmeye başlarsa, ama ben buradaki insanları anlamıyorum mevzusu girmeye başlarsa gerçekten kırılma anınız çok daha kısa sürede olabiliyor. E bu kırılma anında ilk düşüneceğiniz şey geri dönmek oluyor. Çünkü ne ne olursa olsun geri döneceğiniz bir ülkeniz var ve o ülkede doğdunuz. O ülkede yaşamak daha kolay olacağını düşünüyorsunuz. Geleceği çok umursamıyorsunuz. O anı düşünmeye başlıyorsunuz. O yüzden gerçekten dil ve para bu durumda çok önemli.
Bir diğer konu da Türkiye'de özel işleriniz varsa buraya, burada karşılığı olmayan özel işleriniz varsa buraya geldiğinizde iş konusunda da zorluk yaşayabiliyorsunuz.
Örnek veriyorum arkadaşlar. Mesela gittiniz orada Türkiye'de devlet memuruydunuz veya herhangi bir beyaz yakada herhangi bir işteydiniz. Ya buraya geldiğinizde direkt bir işe girmenizin imkanı yok gibi. Çünkü bunu nasıl söyleyebiliyoruz? Ya buraya gelen arkadaşlarımız hemen iş bulamadılar. Ben Türkiye'de turizmle ilgileniyordum ama burada şu an öyle bir iş bulamadım. O yüzden Uber yapıyorum. Uber'de sanıldığının aksine gerçekten çok zor. Günde on saat çalışıp para biriktirmek, her gün araba kullanmak, o trafiğin içine girmek gerçekten çok zor. Yani buraya gelirken bence bir psikolojide şunu ayarlamanız lazım. Ya her işi yaparım diye geliyorsunuz ama gerçekten burada her işi yapmak bu kadar kolay değil. Çünkü Türkiye'de biz her işi yapmadık. Belli bir pozisyondaydık, belli bir işleri yapıyorduk. Ben de aynı kafada geldim. Ya gelirim burada her işi yaparım ki yap- yapıyorsun, mecbur yapacaksın çünkü geçinmen gerekiyor. Ama gerçekten yani benim için belki çok zor olmadı ama birçok arkadaşımız ya ben buraya geldim bu işleri mi yapacağım kafasına düşmeye başladı. Ya bu da onları geri dönmeye, eski işlerini özlemeye neden oldu. Sırf eski işini özleyip de dönen bir arkadaşlarımız da var.
Bir diğer konu, arkadaş ortamınız çok fazlaysa, aile bağlarınız çok kuvvetliyse ve kalabalık yaşamaya çok alışkınsanız bu da sizin için psikolojik anlamda yıpratıcı olur. Bence bu şekilde ilişkileri olan insanlar da gelme konusunu bir kere daha düşünebilir. Burada eşinizden başka aileniz olmuyor. Eğer ailenizi buraya getirtmezseniz eşinizden başka aileniz olmuyor. Belki bir iki arkadaşınız oluyor ama kalabalık bir çevreniz olmuyor.
Tabii arkadaşlar bir de mesela şunu çok iyi düşünmeniz lazım. Buraya geliyorsunuz, uçak biletleri çok pahalı. Yol çok uzun. Yani on iki saat falan uçuyorsunuz. Ve ha deyince Türkiye'ye dönemeyeceğiniz bir pozisyona düşmüyorsunuz. Bunun sağlık muhabbeti var, ölüm var, kalım var, acil durumlar var. E o anda direkt Türkiye'ye dönemeyeceksiniz. Ya bunu o psikolojiyi iyi hazırlamanız gerekiyor. Ben buraya geldim, arkada birçok insana bıraktım. Ya bunu kabullenmeniz gerekiyor. Evet, ben arkada birçok insana bıraktım da geldim. Bunu demeniz gerekiyor. Eğer bu psikolojiyi yönetemiyorsanız yarın öbür gün ilk böyle sıkıntıda aa orada bir şey oldu, benim acil dönmem gerekiyor derseniz bu işi yürütemezsiniz. Bu bile güzel bir psikoloji yönetimidir. Bunu yapamayan arkadaşlarımız da ne yazık ki bu konudan dolayı geri dönme isteği oluşuyor.
Yani videoyu toparlayacak olursak arkadaşlar, maddi manevi kendinizi hazırlamadan, bir plan program yapmadan buraya gelmeniz size kötü sonuçlara yol açabilir. Buraya gelirken de çünkü para harcıyorsunuz. Elinizde olanı da tüketip geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. Bunu yaşamamak adına her şeyi kalem kalem planlayarak e, hareket etmelisiniz.
Tabii burada YouTube'da izlediğiniz videolara çok aldanmayın. Çünkü bazı insanlar burada on senedir burada, beş senedir burada. O adamların, o insanların hayatları gerçekten çok güzel olabilir. Bu sizin gözünüzü boyamasın. Çünkü ya biz de mesela size olumsuz şeyler anlatıyoruz. Bazen olumlu şeyler de anlatıyoruz. Bazen gelin diyoruz. Bazen gelmeyin ama bu yüzden gelmeyin diyoruz. Kafa karıştırıcı olabilir. Ya her şeyi anlatmaya çalışıyoruz ama siz kendi planınızı kendiniz yapmanız gerekiyor. Veya arkadaşlar kesinlikle gelmeyin, Kanada leş gibi diyen insanlara da inanmayın. Çünkü Kanada leş gibi değil. Kanada güzel bir ülke, geleceği olan bir ülke. Yani hayal kurabileceğiniz bir ülke. Ama bunun için de güzel adımlarla buraya, sağlam adımlarla buraya gelmeniz lazım. Ya biliyorsunuz bir bina yaparken bile temeli önemli oluyor. Temelin sağlam olması gerekiyor. Ya burada da yeni bir hayat kurmak istiyorsak ilk başta temelimizin sağlam olması gerekiyor. Yani bir birikimle gelmemiz gerekiyor. Bu para, dil ve bence belli bir kariyerle gelmek gerekiyor. Eğer orada hiçbir şey yapamadıysanız, Türkiye'de hiçbir şey yapamadıysanız ben buraya gelirim çok şey yaparım mantığı burada çok işlemiyor. Yani Kanada hayaller ülkesi değil. Kanada böyle herkese her şeyi veren bir ülke değil. Çalıştıran bir ülke. Kapitalist sistem var. Sosyalist bir devlet gibi görünüyor ama o sosyal yardımları almak bir zaman alıyor. O sosyal yardımlar da burada hayat kurtaracak kadar büyük bir rakamlar değil.
Kolaylaştırıyor ama.
Hayatı tabii kolaylaştırıyor ama hayatı kurtarmıyor. Ona çok güvenmemek gerekiyor. Ülkeye çok güvenmemek gerekiyor.
Ya burada en fazla güveneceğiniz kişi kendiniz olmanız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar eğer buraya geliyorsanız dönmemek üzerine gelmeniz gerekiyor. Çünkü buraya gelmek de çok büyük maliyetler ve çok fedakarlıklar gerekiyor. O fedakarlıkları yaptıktan sonra tekrar geri dönmek gerçekten çok büyük bir yazık. Hem kendi psikolojinize çok büyük yazık, hem kendi ekonomik koşullarınıza çok büyük yazık. Çünkü buraya gelmek büyük bir para harcamaya gerektiriyor. Büyük paralar vererek geliyorsunuz buraya. Umarım bu video sizin bu geliş sürecinizde bir yararı olur. Çünkü buraya gelmenizi istiyoruz ama herkesin de gelmemesi gerekiyor. Üzülmemesi için, psikolojisinin bozulmaması için.
Bu videoda buraya gelmeyi planlayan arkadaşları bir kez daha düşündürmek istedik aslında. Ee, Kanada'yı biz seviyoruz, burada olmaktan memnunuz ama bunları ince ince, ilmik ilmik işlediğimiz için memnunuz. Ee, sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Umarım arkadaşlar hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarım buraya gelirsiniz, burada tutunursunuz. Güzel bir hayatınız olur. Ama lütfen buraya gelmeden önce planınızı çok iyi yapın. Buraya geldiğinizde o zorluğa düşmeyin. Bu videoda bu konuda size bir uyarı niteliğinde olsun.
Umarım bu videoda sizin için faydalı olmuştur. Ee, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.